Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Aydın, ee, biliyorsunuz zaten. Bakın yeni karakterim Buzz'ımız geldi. Ee, daha dün mü ondan önceki gün mü ne akşam işte Brawl Pass aldık. Annemler bana buradan dükkandan mesela bakın. Buradan tam yüz yetmiş taş çekti ve iki yüz iki elmasım vardı. Oradan direkt tam bu kademe tam bu kademeden mi ne Brawl Pass etkinleştirdim. Ondan sonra Sörfçü Kralı aldım ve Buzz aldım. Buzz almak için bugün çok uğraştım. Ben bayağı bir görev yapmam lazımdı. Ve bununla on beş maç kazan geldi. Onları rahatça bitirdim. Arkadaşlar size Brawl Pass almanızı tavsiye ederim. Neden? Buzz çok iyi karakter. Hiç yenilmiyor. Ee, çok güzel. Şimdi size onun özelliklerini video zaten anlayacaksınız. Mesela onun bir tane dairesi var kocaman. Bakın. O oyuna giriyorum tek hesaplaşmada şu anda. Normal tek hesaplaşmada girmem de. Bazı da kendime güvenim tam. Bakın şimdi mesela internet çıkmıyor. Bakın bu yuvarlağın içine bir kişiye aldığımızda ultimiz doluyor. Diyelim çimende ama çok büyük bir çimendesiniz mesela diyelim. Çok güzel. Direkt bakın bu çimene giriyorum. Birisi yuvarlak içine girdim mi demek ki yakınlarımda birisi var. Bu çevreden dışarı çıkmıyorsa ultim doluyor. Ve ultisi ne attım mı kendini çekiyor ve donduruyor insanı. Birkaç saniyeliğine aynı Frank gibi. Çok güzel bir vaz. Bir de hızlı dolduruyor. Çok güzel atışları var. Lan gelme bakın. Dondurdum mesela onu. Anam ya. Ben onu al ya. Hadi be canım. Rahatla şey yapmak derken yani yüz kırk yedi kupa kastım bununla. O yüzden şey yani. Bu arada ben yedi bin beş yüz seksen dört oldum. Ve bana hiç savaş çıkmadı. yirmi dörtte takılı kalmıştım. Buzz bunu değiştirdi. yirmi beş yaptı beni. Kuzenime bakın. O çok iyi ilerliyor şeyde. Bu şeyde. Onun da Brawl Pass'i var. Bakın. Squeak'i çıktı üç bin kupada. üç bin kupada Mark. Sonra Gale, Buzz. En güzeli Jin. Ve Pam çıkardı. Benden iyi oynuyor. Yani karakter konusunda iyi. Ve e, oynama konusunda işte. Bu kim bilmiyorum. Sosyal arkadaşım diyor. E, neyse arkadaşlar. Neyse mi diyorum ya ama maça gir gitsin. Sizin için arkadaşlar bakın. Çok büyük riskler aldım. Bu boss savaşına girdim. Size bu bazı göstermek için. Lütfen bu videoya on beş bin like atın. on beş bin. Ve biraz daha abone olun lütfen. Bakalım görevde. iki gün on altı saat sonra gelecek. Neyse arkadaşlar ben bugün buzzun tanıtımını yapacaktım bilmeyenler için. Yarın da E, yol şeyde olacağız. Tatile gideceğiz biz arkadaşlar. Yarın yolda olacağız birkaç saat, altı saat falan. Muğla'ya vardığımızda desek. Neyse ben işte bir gün müsait olduğum sıralarda video çekerim arkadaşlar. İnanın çok şey yoğun oluyorum böyle. Ama bazen de unutkanlığıma geliyor. O yüzden de anladınız. Görüşmek üzere. Videoyu like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bugün sadece buzzun tanıtımını yapıp bir maça girecektim, o kadar. Sadece buzzun tanıtımını yapmak istedim bugün bu videoda. E, hadi görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.